yedi Ekim Salı günü haftanın enerjisinin zirveye ulaştığı, oldukça dinamik, yoğun ve dikkatle yönetilmesi gereken bir dolunay günü olacak. Koç burcundaki dolunaylar odağı her zaman bizden ve başkalarından alıp bene çevirir. Bu dolunayın enerjisiyle birlikte şu sorular ön plana çıkar. Ben ne istiyorum? Benim ihtiyaçlarım neler? Kendi yolumda ilerlemek için neye ihtiyacım var? Bu nedenle gün boyunca içimizde yükselen bireysel hareket etme arzusunu yoğun bir şekilde hissedeceğiz. Kendi kararlarımızı almak, kendi başımıza ilerlemek ve başkalarının onayına veya yardımına daha az ihtiyaç duymak günün ana dinamiğidir. Dolunayın yüksek enerjisi normalde tereddüt edebileceğimiz konularda bize olağanüstü bir cesaret ve kararlılık verecektir. Bu özellikle hakkımızı aramak, sınırlarımızı net bir şekilde çizmek ve kendi önceliklerimizi savunmak için güçlü bir itki yaratır. Risk alma potansiyelimiz artar. Çünkü Koç enerjisi sonuçları uzun uzun düşünmek yerine anın gerektirdiği eyleme odaklanır. Bu bastırılmış duyguların ve ertelenmiş eylemlerin aniden ortaya çıkabileceği patlayıcı bir enerjiye işaret eder. Ben vurgusunun bu kadar güçlü olması doğal olarak ilişkiler ve ortaklıklar için bir test niteliği taşır. Kendi yolunda gitme arzusu o kadar baskın olabilir ki uzlaşma ve diplomasi geri planda kalabilir. Partnerliklerde veya işbirliklerinde taraflardan biri veya her ikisi de kendi isteklerini dayatma eğiliminde olabilir. Bu da gerginliklere ve hatta kopuşlara yol açabilir. Bu dolunayın en dikkat edilmesi gereken yönü fazla düşünmeden eyleme geçme potansiyelidir. Koç'un ateşli doğası sabırsızdır. Bu durum sonradan pişman olunacak sözler söylenmesine, ani kararlar alınmasına ve düşüncesizce adımlar atılmasına neden olabilir. Agresif, heyecanlı ve hareketli atmosfer tepkilerimizi kontrol etmeyi zorlaştırabilir. Koç dolunayının tavsiyeleri. Enerjinizi fiziksel aktiviteye yönlendirin. Bu yüksek enerjiyi boşaltmak için spor yapmak, yürüyüşe çıkmak veya fiziksel efor gerektiren işler yapmak harikadır. Cesaretinizi yapıcı kullanın. Gerçekten atılması gereken adımlar, yapılması gereken önemli başlangıçlar varsa bu enerjiyi bir itici güç olarak kullanın.
Ben derken bizi unutmayın. İlişkilerinizde kendi ihtiyaçlarınızı ifade ederken karşı tarafın bakış açısını dinlemeye de özen gösterin. Empati kurmak zorlaşsa da denemekte fayda var. Tepki vermeden önce nefes alın. Bir tartışma anında veya önemli bir karar öncesinde kendinize ona kadar sayma molası verin. Dürtüsel tepkiler günün en büyük hatası olabilir. Enerjiyi bilinçli bir şekilde yönlendirmek olası krizleri büyük atılımlara dönüştürebilir.